Nuh Tufanı 3 semavi dinde olduğu gibi Sümer tabletlerinde, Gılgamış destanında da geçer. Kur'an'da Hazreti Nuh aleyhisselamın gemisinin Cudi'ye, Tevrat'ta Ararat Dağı'na, İncil'de ise Kardu Dağı'na demir attığı belirtiliyor. Ağrı Dağı'nda büyük bir deprem sonucu 1959'da Hazreti Nuh aleyhisselamın gemisi olduğu düşünülen gemi şeklinde bir şekil oluştu. Ağrı Dağı'nda araştırma yapan Türk ve Hong Konglu araştırmacılar Hazreti Nuh aleyhisselamın gemisini bulduklarını, hatta içine girdiklerini söyledi. Hong Kong'da, Ağrı Vali Yardımcısı Murat Güven'in de katıldığı bir basın toplantısı düzenleyen grup, Nuh'un gemisine ait olduğunu söyledikleri ip, tahta parçası ve çivileri de dünyaya gösterdi. Şimdi gelelim Hazreti Nuh aleyhisselamın gemisinin Ağrı Dağı'nda bulunduğu ama Kur'an'da Cudi Dağı olarak geçtiği sorusuna. İlk olarak ayette Cudi Dağı demiyor, Cudi diyor. Cudi sıfat olarak kullanılmış olabilir. Burada bir mucize daha karşımıza çıkıyor. Ağrı Dağı 44. meridyen üzerindedir. Cudi Dağı'nın bulunduğu Şırnak ise 42. meridyen üzerindedir. Hud suresinin 44. ayeti de geminin Cudi'ye oturduğu ile ilgili ayettir. Sonra, ey toprak suyunu yut, ey gök sen de tut, denildi. Su çekildi, hüküm yerini buldu, gemi Cudi'nin üzerine oturdu, zalimlerin topunun canı cehenneme, denildi. Ayrıca, bu gemi şeklinin kalıntılarına ilk 1959'da rastlandığını söylemiştik. 1959 bölü 44, 44 küsür eder. Bu tesadüf olamaz. O halde apaçık bir Kur'an mucizesidir.